Nuri Bey'i tanıyorum ben. İstanbul'da Fethi Gemiklioğlu'nun sohbetlerinde görmüştüm birkaç kez.
Fethi Gemiklioğlu mu? Sen. Fethi abi ve sen.
Evet. Niye şaşırdın Erdem? Nuri Bey kadar sık olmasa da ara ara ben de giderdim. Önce selam, sonra kelam. Önce Refik, sonra Tarık. Ne güzel sohbetlerdi onlar. Nuri Bey hatırlarlar. Defasında sabaha kadar dostluk üzerine bir konuşma yapmıştı.
Evet. Evet hatırlıyorum. Ahmet Muhip Dranas'ın mektup şiirini okumuştu.
Hay aydınlığım, gün ışığım, canım, bayramım, bolluğum, yemişim, yenim, gözyaşımı gözden gizlisini.
Pek garipçe kaldım köyümde ıssız. Otsuz, ocaksız, akılsız, ayvazsız. İki elin kanda olsa durma tez.
Dağ başını duman almadan beri, eğip sabrım, eği düşlerim, yoru. Yet bu yana, avareyim, yet, yürü. Ahmet Muhip Dranas, mektup.
Hayret. İstanbul'da onca konuşmamız oldu. Fethi abiden hiç bahsetmedin. Kimsin sen adam?
Zor soru. Soruya herkes tereddütsüz cevap verdiği gün, Ulusal Kurtuluş Bayramı'nı kutlayacağız bu ülkede. Emin olabilirsin. Evet. Bayazıtlı konağına geldik Erdem Bey. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Sizi bırakayım mı Nuri Bey?
Belge lütfen. Çok işim var.
Bu işler hiç bitmez Nuri Bey. Bu işler hiç bitmez.